Aynı rah. Selamünaleyküm efendim. Enkaz altında kalıp ailecek vefat edenlere çok şükür ki ailecek gittiler. Geride perişan olacak çocukları kalmadı diyoruz. Fakat enkazdan kurtulan çoğu insan çocuklardan ve bebeklerinden, bebeklerden oluşuyor. Enkazlarda kurtulan çoğu insan çocuklardan ve bebeklerden oluşuyor. Aileleri kimseleri olmadan büyütecek gibi, büyüyecekler gibi gözüküyor. Bu duruma hangi nazar ile bakmalıyız? Şefkat nazarı ile. Bir mümindir, bir müminin çocuğudur. O bizim evladımızdır. Her Hasan'ın, Hüseyin'in, Ali'nin oğludur ama bu vatanın evladıdır. Bir müminin çocuğudur, bizim kardeşimizdir, evladımızdır. Şefkatle bakmak lazım geliyor. Elinden geliyorsa al büyüt, gelmiyorsa maddeten yardım et, destek ol. Onların muhafazasına çalış. Mustafa Osman Efendi, Allah ona rahmet etsin, bir gün dükkanda otururken <clears throat> ağlamaya başladı. <clears throat> Hayret ettik tabii. Sonra edeben sorduk yani efendim anlamadık bu işi. Dedi camın önünden bir kız çocuğu geçti dedi. Başı açıktı. Bu kızın babası birkaç sene evvel vefat etti dedi. Çok müttaki bir Müslümandı. Eğer o baba hayatta olsaydı bu kız öyle gezemezdi. Gezmezdi. O babası hesabına ağladım dedi. Eğer o mümin olsa, hayatta olsaydı o kız öyle olmazdı. Yani o kadar bir müminin çocuğuna o kadar şefkat nazarıyla bakıyor, kendi çocuğu gibi. O mümin olsaydı ona üzülecekti diyor ve kendisi de üzülüyor. Yani müminlerin çocuklarına üzülmek lazım geliyor. Her ne kadar Ali'nin, Hasan'ın, Hüseyin'in çocuğuysa bizim kardeşimizdir. Bu vatanın evladıdır. Onlara dinini, imanını, kemalatı öğretmek, yanlış yollardan korumak, korumaya çalışmak, onları takip etmek hayatta. Anası babası yok. E onu götürüp bilmem nereye verecekler. Acaba orada tam istediğim şekilde bir eğitim görecek mi?
Veya yanlış şeyler yapıyorlar mı orada? Ki bu çocuk esirgeme kurumları maalesef bataklık şeklinde. Bir zamanlar, şimdi bilmiyorum. Bir zamanlar tam bataklıktı orası. E, fevkalade kötü nam vardır ya. Oranın çok kötü namı vardır. Müminlerin imkanı olanların bu işlerle uğraşması lazım. O çocukları o yanlış adamların eline bırakmamaları lazım.